Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Siz yokken ben kastım arkadaşlar. 4000 kupaya sonunda çıktım. Onu atmak istemedim. Çok sıktı beni yani. Bayağı uğraştırdı. Bayağı bayağı bir uğraştırdı yani. Bu desteğiyle yaptım arkadaşlar. Yani bilgisayardan kastım. Güzel oldu. Rahat oldu bayağı. Hatta ben bu videoyu bilgisayardan da çekmek istiyorum ama maalesef olmuyor. Neden bilmiyorum. Bilgisayardan yapmak istedim de olmuyor. Kaliteli bir şekilde. Ondan dolayı tabletten atmayı düşünüyorum bu videoyu tekrardan. Şöyle bir desteğimiz var işte. Şuraya kadar geldik. Falan filan dediğim olaylardan. Şimdi bilgisayardan mı kassam diye düşünüyorum da. Bilgisayardan adam yapacağı hamleyi daha rahat anlama şeyim var benim. Öyle bir şey anladım ben. Bilgisayardan daha rahat anlıyorum gerçekten, onu fark ettim. Ama yani buradan da oynanabilir yani. Ama nasıl yapacağız? Girelim ya, buradan girelim arkadaşlar hadi. Bugünlük böyle olsun. Belki videoyu biraz editlerim, öyle atarım. Şöyle bir şey atalım. Koç binici atacağını biliyordum. Koç biniciye vursun. Bu desteği hiç salmayacağım arkadaşlar. Bu desteğe belki ekleme falan yapabilirim. Yani bilgisayardan falan bakacağım duruma göre. Bu deste güzel bir deste şu an beni bayağı kurtaran bir deste yani. Bayağı bir vurduk bu arada. Sağlam vurduk yani. Şöyle bir ucuz bir savunma yapalım. Kuleye hiç vurmadan. Onu atacağını biliyordum. Şöyle bir şey bırakacağım. Tamam. Arkadaşlar nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ben haftada her gün video atamıyorum. Neden söyleyeyim. Bazı işler oluyor. Hasta oluyorum falan. Şu an ben dün çok kötüydüm yani. Hiç böyle iyi bir durumda değildim. Ondan dolayı da bazen böyle video atamıyorum işte. Denk yapamıyorum onu. Tam zamanında ayarlı bir şekilde yapamıyorum. Ama yani halletmeye çalışıyorum günde bazı birkaç video atmaya çalışıyorum yani. Bazenleri.
Şöyle bir ejder, yavru ejder bırakalım. Bizim kuleye iyi hasar vurdu da bir tık dalgınlama geldi. Ben de onun kulesini iyi hasar vuracağım. Evet, şöyle iki taraf yapamıyoruz da olsun. Ha, yaptık vallahi. Çok iyi. Şöyle bir şey bırakacağım. Şuraya almaya oynayacağım. Şöyle bir balon. 51 saniyemiz var. 51 saniye iyi bence. Şöyle bir Baby Dragon. Ucuz bir savunma. Bir tane daha şey bırakacağım. Aldık aldık zaten. Evet arkadaşlar, zaten aldık maçı. Yani güzel. İlk maçımız sağlam oldu. Aldık yani. 5 maç falan atar salarım video herhalde. Belki başka bir oyun videosu daha atabilirim yani. Şöyle bir yavru ejderi de bırakalım. Minyonlar. Topçu minyonların hepsine vurmaya çalışacak. Oradan kurtaracağız bayağı bir. Şöyle bir iskelet. Topla biraz hasar verebiliriz sadece. Yapabileceğim max şey oydu. Neyse, öbür kulesini de hasarı eşitlemiş olduk da. Şu an ben bir şey atmak istemiyorum aslında ama balon bırakayım bence. Balon biraz ucu ucuna kötü gitti. Balonu bayağı bir bozdu. Bekleyeceğim arkadaşlar. Savunma yapamayabiliriz. Bayağı vurdu bize. Şöyle bir Baby Dragon. İkili vuramıyor zaten. Gelsin buna vursun bu.
Dışarıdan ses geliyormuş. Ben de diyorum bizim oturduğumuz yerden mi ses geliyor şu an? Vallahi billahi. Korktum ya. Ya ideal bir savunma yaptık şu an bu arada. Şuraya bir tane bundan atacağım. Bir de Baby Dragon atacağım. Bir tane iskelet. Aşırı kötü oynadı. Aldık bence. Şöyle bir fireball. Tamam, aldık arkadaşlar. Her türlü aldık. O bizi alsa bile ben aldım onu şu an. Her türlü. Oradan onu attı ama o hiç hasar veremeyecek. Aldık aldık. 3 taş çektik yani, güzel. Belki bu ligden kolay bir şekilde çıkarız. Şöyle 3. maça girelim seri. Burak Türk geldi. Yavru ejderha atışı yapalım. Şöyle bir iskelet. Bu da bundan oynuyor. İyi. Ah be. Tahmin etmiştim de olmadı. Ucuz savunma. Kaybettik arkadaşlar. Adamda şey var ama yani maçı win alamaz. Maalesef Burak'ı salacağım yani. Bu video bu kadar olsun yani, öyle söyleyeyim dedim. Belki ben tekrar şeyden oynamaya devam ederim. Bilgisayardan çekmeye devam edebilirim. Zaten videolar çok uzun sürede yükleniyor. Neden bilmiyorum. Evet. Bu videoluk bu kadar olabilir aslında. 150 taş. 150 taş aldık.
İyi yani, güzel arkadaşlar. 4030'a kadar kastık. Burada iyi bir şey yaparız. Bakalım emojilere bakalım. 375 taşımız oldu zaten. Emojiler nerede, nerede, nerede? Şöyle bir emoji var. Şöyle bir emojimiz var. Aslında emojilere para vermek de istemiyorum taş olarak. Burayı açabiliyor muyuz? Açamıyoruz değil mi? Bu taşla biz ne yapabiliyoruz? Ad değiştirebiliyoruz diye biliyorum. Tamam, bunu biliyorum kanka. Ad değiştiremiyor muyuz? Ad değiştirme nereden ya? Arkadaşlar Allah aşkına ad nereden değiştiriliyor ya? Neyse şimdi ben öğrenirim nereden değiştiriliyor. Arkadaşlar tamam, bu video bu kadar olsun. Belki başka bir oyunun videosunu da atabilirim. Ya da bilgisayardan mı çekmeye devam etsin? Ya da yok, bu video bu kadar olmasın arkadaşlar. Devam edeyim ben en iyisi. Biraz daha bir maç daha, iki maç daha girelim. Videoyu bir kapatırız. Geç yükleniyor zaten. Geç yüklenene kadar şey olur bu. Az önce savunmayı yanlış yaptık diye bu arada kaybettik. Şöyle bir top. Tamam. Şöyle bir şey yapalım. Az önce Türk geldi, bayağı bir sıkıntı yaşattı bize. Şu an bayağı bir sıkıştık yani.
Şöyle bir fireball. Oraya vursun yeter yani. Topun kıymeti çok büyük arkadaşlar bu oyunda gerçekten. Top baya baya bir iş yapıyor yani. İki katı. Of. Çok iyi. Şöyle minyonlar. Şöyle bir şey. Atak yapalım hemen. Minyonlarla aldık galiba bu arada. Şunu atarsam alırız. Evet. Korktum biraz, ana bizim kuleye vuruyorlardı. Güzel. Şimdi bir ejder, minyonlar. Sürü halinde gitsinler. Bir de bundan. Baya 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 şey yaptık bu arada. Tekte aldık yani. Orası patlasın. Heh. Çok iyi oldu oranın patlaması. Şöyle balon bırakacağım. Balon o kuleye hasar verir diye düşünüyorum. Adam da zaten iksir harcadı boşu boşuna. Çok iyi. Şöyle bir Baby Dragon. Aldı burayı ama ben onun şeyini hasara verdim yani. Sıkıntı yok şu an. Bu maç döner. Ama biraz beklemem lazım.
Bayağı iyi bir savunma yaptık şu an. Şuradan bir dev atacağım. Tam zamanı. Ah, yanlış yaptım var ya. Onu atmayacaktım biliyor musunuz? Ben diyecektim bu adamın hiç iksiri bitmiyor mu? Şükür bitti yani. Atıyor atıyor salak goblin goblin atıyor. Bir an zannettim iksiri bitmeyecek bunun. İki maç attık galiba zaten. Burada ne var? Burada da bunu da çevir.
İyi iyi. İyi kupa aldık şu an burada. Buradan burada hisseden güzel. Bir maç daha oynayalım. Sandığı alalım. Sandığı aldıktan sonra kapatırım. Arthur Sigma. Video çekiyorum, ne oldu? Gelmedi. Amazon mu? Bakayım bekle. Evet. Şöyle bir deve vursunlar. Bakıyorum bekle. Yok gelmemiş.
Telefonu ver. Ver.
Bozma oğlum. Kapatma. Bu adamı kaybettik ya.